Evet.
Ha tamam. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'e gidiyoruz. Kız kıza bir Eskişehir tatili yapalım dedik.
Dolmuş bekliyoruz şu an.
Şu anda yurdun önünde dolmuş bekliyoruz. O şekilde. Şimdi Karabük otogarına gideceğiz. Oradan Ankara'ya gideceğiz. Ankara AŞTİ'ye. Ankara AŞTİ'den de Eskişehir otobüsüne bineceğiz. Ben size yine bilgilendiririm. Amin. İndik. Ankara'ya gidiyoruz. AŞTİ'de görüşürüz. Ankara AŞTİ'deyiz. Çok yorgunum. Çok uykum var. Çok yorgunum ve uykusuzum. Neyse. Burger'a geldik. Patates alacağız. Yani ben patates aldım. Böyle işte bekliyorum şimdi de. Şimdi Eskişehir'e geldik. Yolculuğumuz başlıyor sonunda. Çok kötü bir yolculuk geçirdik. Yani uyuduk aslında ama geçen Ankara otobüsü daha kötüydü. Uyuyamamıştık. Ama şimdi uyuduk, Allah'tan uykumuzu aldık. Şimdi Eskişehir yolculuğumuz başlıyor. Odun pazarındayız. Çok güzel burası. Saat dokuz falan. Daha henüz kahvaltı yapmadık. Şimdi müzeleri geziyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Zaten size çektim birkaç görüntü. Kahvaltı güzeldi. Çiğ börek yedik. Çiğ böreği sevdim, güzeldi. Bana çok ıı, soğanlı geldi. O kadar. Ama genel olarak güzeldi. Şimdi müze geziyoruz. Biraz böyle etrafı göstereyim size.
Şimdi Odun Pazarı Müzesi'ne geldik. Buraya geziyoruz. Yine buradan da sizlere görüntüler vereceğim. Çok ışık var. Neyse. Burası güzel bir yer. Burayı gösteriyorum şimdi size. Ne kadar bunlar? Şimdi e, Porsuk Çayı'na gidiyoruz. Ondan sonra da Sazova Parkı'na gideceğiz. Böyle bir caddedeyiz. Bilmiyorum tam olarak nerede olduğumuzu. Böyle kolye aldım.
Aa bak şunlardan istiyorum ben. Bıdı bıdı.
Video mu çekiyorsun? Hmm. Arkadaşlar şimdi şeydeyiz. Bu şey yolu, hamam yolu diye geçiyor. Burada bayağı böyle e, büyük markalar var. Ben de bir Rossmann'a bakıyorum ama Rossmann bulamadım. Neyse, karşıya geçiyoruz.
Altında sensin. Ben Erdal'ın haksızına. Vefası sensin. Tanrı bana sabırlı bir yürek vermiş.
Rabbim hayranı yaplarını kabul etsin inşallah.
Nasıl? Ha, tamam. Gidiyoruz. Çok heyecanlı ama her an böyle düşecekmişim gibi hissediyorum. Yani dengeyi oluşturamadık yani. Esra da çek. <laughs> Ay çok heyecanlı.
Ceylan'ı YouTube kanalına çıkarken çok utanıyorum.
Bak o tarafları da çek. Tamam. Hı hı. Montaign'e geldik. Bir şeyler içiyoruz. Hayvan bahçesine geldik. Sıra bekliyoruz. Aa, yavru Ceylan. Ceylan. Anne bana benziyor. Aynen bana benziyor. Ceylan, ne yapıyorsun? Kanka benim burada ne işim var? Senin burada ne işin var Ceylan? Şimdi size en sevdiğim şey olan flamingoyu gösteriyorum.
Mı? Armadillo'nun derisi var ya.
Esra.
O armadillo'nun derisi var ya, yuvarlanıyor yani böyle. Duydun mu?
Esra bak.
Yuvarlanıyor ya, kurşun geçirmiyor. Of, çok severim. Aa burada var bak, şurada var.
Oha! Ne oldu? Şuradakine bak, dalın üstündekine. Şuradaki.
Ne oldu ya? Nereden? Oy.
Oha!
Oradan mı gördün, yeni mi gördün?
Şurada da var bak.
Suyun içinde.
Oha!
Anakonda mı o?
Bunun ismi Pacu.
Ne var lan? Ne var? Ne var? Evet var. Telefon top belgeseli ben top belgeseli.
Besleyebilirsiniz be.
Elimi soksam yere. Eee. Ya bunu hiç çekemeyeceğim, yoruldum ya. Kedi balığı. Yo evet kedi balığı bak. Kırmızı kuyruk. Şatomuza geldik. Şatomuza geldik. Nereye geldik be?
Şimdi buraya gelmişken balaban köftesi de yiyelim dedik. Yoğurtlu çok güzel bir yerde. Tadı da çok güzeldi. Onu yedik. Ee, adı da Tatlı Söz Köftecisi. Tavsiye ediyorum. Güzeldi gayet de. Yedik doyduk. Çok acıkmıştık. Çok güzel bir yere kahve içmeye geldik. Tramvay bekliyoruz. Eskişehir Otogarı'na gitmek için.
Beni kesmedi ya.
Nasıl kesmedi bu? Merhaba arkadaşlar. Eskişehir vlogumda sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videonun sonunu yapamadığım için aylar sonra vlog atacağım. İnşallah beğenmişsinizdir. Öpüyorum.